Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Burak Fitness'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğum benim çocukluk arkadaşım İsmail Açık. Kendi, kendisi bana sordu.
Merhaba arkadaşlar.
Dedi ki spora başlayayım mı hocam? Ben dedim ki bana hoca deme. Bana hoca deme. Spora da başlama dedim. <laughs> Spora da başlama dedim. Spor senlik değil.
Tabii evlenmiş barklanmış falan spora ne gerek var?
Aynen. Evli barklı adam. Evli barklı adamlar spor yapmasın. Tamam mı?
Peki sebebi ne?
Bekar adamlar. Aga, yani bu sporun amacı belli.
Sebebi ne peki?
Bu sporun amacı genç ve dinamik olmak.
Niye?
Evli barklı adamlar evine baksın, çoluk çocuğuna baksın.
Yani
Anladınız mı?
yani şu durumda evlenen yaşlı mı olmuş oluyor?
<laughs> Hayır, yaşlı olmuş olmuyor. Genç oluyorsunuz ama evli barklı adamlar yapmaz bu sporu.
Ee?
İkincisi de zaten bu tavuklu pilav yiyecek bir adam değil. <laughs> Sabah akşam <laughs> sabah akşam pide yiyor. Sizleri seviyorum. Arkadaşım da Asrın Börek Çarşı Cumhuriyet Parkı'nda. Oraya gelin pidelerinizi yiyin. Hayırlı günler diliyorum.